Bugün
Boncukçuya geldik.
bak
Evet Selin bak böyle bileklik yapabilirsin. Bakayım sen ne aldın?
anne, sen ben şunlardan arıyorum da bulamadım.
Oh benim derinim de alışveriş yapmış. Bak Selin bunlardan alalım annem, bu küçüklerden.
Onlardan bulamadım ama.
Şu ortasında.
Nerede? Ama nerede nerede?
Bak bak görüyor musun, şunlardan alalım. Şu küçük boncuklardan.
Anne ben bunları aldım. Nasıl? Çok güzel değiller mi?
Şu ipliğimizden var mı bizim? Gerçi şey ipliği var bizde de. Bak görüyor musun?
Anne lastik daha iyi ya.
Bak şu küçük boncuklardan alalım bence.
Gel o zaman bulalım.
Hadi gel seçelim.
Anne şuna baksana. Böyle içelim.
Ha evet güzelmiş.
Şunlar da güzel anne.
Bak burada hepsi, gördün mü?
Şunlardan alalım mı?
Bakayım. Bak bundan al, arasına koy mesela.
Tamam dur. Anne
Ha bak burada işte bak Selin istedikleri. Bak gördün mü?
anne ama bunlar taşlı.
Tamam fark eder mi?
Anne şunları da alalım mı?
Evet arkadaşlar bakar mısınız, burada rengarenk boncuklar var.
Anne şunları da alayım mı?
Alabilirsin. Sen ne aldın Derin? <laughs> Derin beni çağır. Aa bak aşağıda da var Selin, bak görüyor musun bak. Bak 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 bunlar anneciğim çok güzelmiş. Dur ben o incelerden küçüklerden de bulayım. Bakayım daha. Oo.
Anne ne buldum?
Arkadaşlar burası Ege Boncuk, İzmir. Selin bak şurada da şunlar da çok güzelmiş.
Anne derin sana bir şey.
Bakar mısın kalpli kalpli.
Anne ama ben bunları çok sevmiyorum.
Ne oldu Derin?
Yeni kirpi var.
Ne göstereceğim bana? Bana sürprizin mi var? Hadi bana sürprizin varmış. Göster bakalım. Ne buldun sen?
Ben pembe.
Bu olur mu acaba sana?
Pembe.
Tak bakalım bir. Tak bakalım bir bileğine. Olmuyor mu? Elindekini bırakman lazım ama. Bir koy bakayım elindekini. Elindekiler neler aldın sen? Bir sürü bir şeyler almışsın. Bakayım şimdi tak bakalım. Tak bakalım. Aa şimdi oldu Derin sana, çok güzel oldu. Çıkaracak mı? Sevmedin mi?
Ko.
Çıkaralım mı?
Ko.
Çıkaralım mı? Ne oldu? Niye kızdın bana ya? Aşk olsun Derin. Biz boncuk bakıyoruz ablanla, tamam mı? Ben poşet alıyoruz de Selin'cim. Sen mesela bundan al, ne kadar alıyorsan bir poşeti. Bir daha poşet alıyorsun. Sonra buna aynılarını koyuyorsun, tamam mı annem? Farklı koyma. Anlaştık mı? Hadi bakalım.
Anne dur şunlardan alayım.
Bakayım. Daha burada of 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 Selin ne kadar güzelmiş. Şunun adeti on liraymış. Çok güzel. Gel bakalım bak burada da boncuklar var. Ama bunlar birazcık büyük tabii ki.
Selin bak burada da var. Bak şunlardan.
Anne bu kadar aldım.
Bakayım buna bu kadar. Bir tane daha poşet al buradan.
Aldım aldım poşeti.
Aldın mı? Koy hangisinden ne kadar istiyorsan.
Anne yalnız bunlar da adet.
Bu nasılmış ki bakayım. Bu annem büyük şey için ya. Büyük bileklikler için. Çocuk bilekliği için değil. Bak şu pembeler güzelmiş mesela. Şu pembelerden alabilirsin.
Evet.
Onun dışında bak şurada parlak yıldızlar var. Bak görüyor musun? Bak şunlar çok güzel. Bunlardan alabilirsin.
Azıcık alayım bunu. Yalnız yetmiş beş T L'ymiş.
yetmiş beş kuruş o grama dökmeden al ama bak dökülüyor.
Neden aldın?
Sonra bakayım. Bak şu tarafa da geçeyim ben, orada da çok güzeller var.
Anne şundan almadım.
Derin nerede?
Anne.
Derin neler aldın sen? Toka mı aldın? Gel. O arkadaşlar bakar mısınız? Burada da ne kadar çoklar bu bileklikler. <gasps> Of hayvanlar. Uğur böcekliler. Emoji gülen yüzler. Şunlar, şunlar, şunlar. Of ne kadar çoklar. Ne oldu Derin? <laughs> Daha kalpliler mi dersiniz? Bunlardan mı dersiniz?
Anne.
Of of of. Selin şunlara bakar mısın?
Anne bunlardan da al, aldım.
Ne kadar çok. Al ben sana bir sürü aldım.
Anne ama ben hepsini istemiyorum.
Nasıl?
Bazılarını sevmiyorum.
Hangisini sevmiyorsan onları çıkar.
Şunu sevmiyorum.
Onu sevmiyorsan çıkar. Sevmediklerini çıkarabilirsin. Elmalılar var.
Anne bunun üstüne, anne bundan da alabilir miyim?
Of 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 şunlara bakar. Havuç.
Bunların üstüne mesela e, bunlardan diziyorsun yapıştırıcıyla.
Ama onu yapıştırmak için şeyden lazım Selin'ciğim.
Anne benim var.
Aa Selin, baksana çıt çıt da yapabiliyorsun. Çok güzel.
Anne ne olur. İki tane.
Kalp de var, bakar mısın şunlara?
Anne, anne, anne. İki tane alayım mı?
Heh. Ondan mı?
Bir tane alayım.
Bir tane al tamam, kendine toka yaparsın. Selin gel bir fotoğrafını da çekeyim annem şöyle bunların içinde. Arkadaşlar şunların güzelliğini görüyor musunuz? Gel gel gel. Şöyle yapsana bir Selin. Selin gel gel şöyle bir yap annem. Yaklaş yaklaş, senin fotoğrafını alayım. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar.
Anne.
Of Selin yukarıya bakar mısın? Her tarafta nazar boncuğu var.
Anne ben bunları sevmiyorum.
Tamam sevmediğini seç. Çıkar anneciğim. Burada da cam olanlar var Selin. Ay cam kelebek Selin bunlarda.
Anne onlardan da az alalım.
Onun adeti beş liraymış ama.
Anne şunlardan da alayım. Şunları koyacağım.
Şu bonibonlar da güzel ama anneciğim. Bak şunlar çok güzel.
Tamam onları alalım. Şunları koyayım anne.
Tamam mı? İstemediğini koy. Tamam.
Bak. Bak.
Tamam. Bitti mi alışverişimiz kızlar?
Hayır. Bak abi. Anne bak abi.
Kalpli mi aldın? Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anne benim sevmediklerim boş.